Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, ligin kaliteli ekiplerinden Tottenham ile ligin sıradan ekiplerinden Wolverhampton karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Tottenham, deplasman ekibi Wolverhampton'u ağırlıyor. Ev sahibi Tottenham şu ana kadar fena bir oyun oynamadı fakat daha iyi bir puan da olabilirdi. Deplasman ekibi Wolverhampton ise şu ana kadar fena gitmedi, ligde kalmakta zorlanmayacak gibi görünüyor bence fakat oyun olarak çok yeterli değil. Bu mücadelede ben ev sahibinin taraftarının da desteğiyle galibiyete uzanacağını düşünüyorum. Tahmin MS1 oran 1.35.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.